Dostlarım hepinize merhaba. Biraz önce yukarıdaydım. Zaten bir video çekmiştik. Prenses tuhaf hareket ediyordu. Hamile diyordum. Bir baktım camdan. Yavru herhalde, daha bak yanına gitmedim. Orada yalıyor. Bakacağız şimdi. Ben de yani ilk defa şimdi gidiyorum. Bir de hafiften yağmur da yağıyor dışarıda. Bayağı da soğuk. Lan olaya bak ya. Bu onun ilk yavrusu zaten bu arada. Anam anam şuna bak. Şimdi onu kuruluyor. Müdahale etmeyeceğim. Bak bak bak. Yavru var. Dostum hep diyordum hamile hamile diye. Lan tatlılığa bak. Yeni çıkmış daha, yeni doğmuş. Şşt, hey. Gel buraya. Gel. Baba bak koruyor. Hay köpekler gidiyor yavrunun yanına. Şşt, hay. Şşt, huy, çek. Çek. Çekil. Çekil. Şşt, git. Git git git. Bunlar da yavrunun yanına geldiler. Çıkmış ya, kokluyorlar. Annesi de kızdı. Bu arada garip bir koku var burada ya. Çavuş çekil. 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 Hadi hadi git. Acayip tuhaf bir koku var havada. Şöyle durayım da. Annesi onu. Şşt, hayır. Şimdi köpekler de acayip merak ediyor. Yavruyu acayip böyle merak ediyorlar. Gidip bakmak istiyorlar. Yalnız toprakta ya. Hani belki onu temizlemesi zor olabilir diye düşünüyorum. Dostlarım yavru da çok küçük ya. Vallahi ben tamam doğum yapacağını biliyordum ama yani bu kadar çabuk olacağını bilmiyordum. Ve biliyorsunuz ben bunu aldığımda hamile değil diye almıştım. Bakalım bir. Çok küçük. Annesi onu şimdi kuruluyor. Yalnız dışarıda olmaması lazım aslında. Ahırda yapması lazımdı. Ye böyle dışarıda yapmış. Belki bir tane daha doğurur, bilmiyorum. Bu ilk doğum oğlu. Prenses, anne mi oldun sen? Dostum acayip titriyorum ya. Soğuk akşamüstü bak Nova da ona bakıyor. Şimdi köpek de ulan elim titriyor ya. Ana harbi şaşırdım. Hiç beklemiyordum böyle kısa bir doğum. Çok da küçük dostlarım. Şşt! Hayır. Geç.
Birazcık bırakacağım. Annesi onu kurulasın çünkü annesi bayağı tedirgin oluyor. Dostlarım mecbur bu tarafa yukarıya çıktım. Onu orada tek bıraktım. Acayip tedirgin oluyor. Bari burada biraz takılacağım. Hey! Gel buraya hırçın. Şşt! Gel buraya bak gidiyor yavrunun yanına. Bak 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 bak. Şimdi annesinden kafayı yiyecek. Tam yanına gidemedi de. Nasıl soğumuş ya. İlk defa böyle üşüdüm. Bir de şort var. Bunlar da hep yavruyu yaladı maladı ama. Ye. Olaya bak ya. Ben aldığımda hamile değil diye aldım ama içime doğdu o keçi hamile diye. Vallahi demek ki hissim doğru çıktı. Küçücük bir fındık çıkmış. Belki dostlar bir tane daha doğar. Ben daha önce güneşte böyle doğurdu. Markete gittim geldim bir saat sonra bir baktım bir tane daha yavru vardı. Şimdi annesi onu temizleyecek orada. Ye, gel. Şöyle biraz bekleyeceğiz. Hırçın, ne yapıyorsun kız? Dostlarım kusura bakmayın, kamera sallanıyor olabilir çünkü biraz elim titriyor. Ye. Şşt. Şşt. Of, nasıl bir şey ya? Hava da kararıyor dostlarım. Yani bakmayın aslında şu anki hava bu. Bakın şu. Ama ben aydınlatıyorum ki hani karanlık çıkmasın diye. Yani bir saat sonra bura kapkaranlık olur. Nova kız. Lan çavuş. Fındık çıktı. Ben anladım onu. Bir gün bir video daha çekmiştim. Zaten o videoyu görürsünüz. Yayında olacak. Bundan önce olur büyük ihtimal. Prenses kayboldu bir saat filan. Şu ilerideki dağın orada duruyordu. Gelmiyordu. Ben anladım. Bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Memesi de hatta çıkmış diyordum o videoda. Bir baktım buraya getirdim. Bir saat sonra camdan baktım. Taşı yalıyor zannettim. Bir taş var herhalde. Lan baktım yavruymuş. Yalnız orada pisleniyor yavru ya. Islak ya. Müdahale etsem mi ki acaba? Yavruyu silsem mi ki? Ama korkuyorum bu sefer de annesinin kokusu olmazsa. Bir durun bir dakika, kamerayı bir kapatayım da bir düşüneceğim. Dostlarım görüntü kötü çıkabilir çünkü hava karanlık. Ben aşağı ineceğim. Şu karaca orada, hırçın orada huzursuz ediyor onu. O yüzden çek. Çek. Git. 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 Hay. Git. Git. Git.
Şşt, git. Git. Git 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 git. Şşt, hay.
Gel çavuş gel. Gel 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 gel. Gel çavuş.
Vallahi bakıyorum ikiz var mı filan diye ama hey yok. Şöyle biraz daha topraktan çıkarsa iyi olur. Gel gel gel. Gel bıdık gel. Dostlarım şuna bakın, küçücük. Gel. Gel gel gel. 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 Tamam git git. Git hadi git. Yavru çok ıslak, kurulaması lazım. Buraya aldım ki hani orası çok toprak ya. Evren, bir tane havlu gibi bir bez getir de biz yavruyu silelim biraz. Yoksa hasta olacak. Dostlarım birazcık sileceğim. Ha? Ya topraklı ya, yalayamaz onu. Dostlarım şimdi bu toprak olmuş ya, annesi yalarken zorlanıyor. Mecbur Şşt, çekil. Mecbur biraz sileceğim onu. Bir de ilk anneliği onun. Daha önce hiç anne olmamış bu. Çok genç bir keçi. Bir de yavru üşümesin, hava soğuk. Bir de dışarıda. Bir de etraf köpeklerle çevrili. Baksana. Yani hayvan tedirgin oluyor. Çok çamur olmuş. Annesi yalayamıyor. Dur kızım dur dur. Bir şey yapmıyorum. Yardım ediyorum sana. Soğuk hava. Dur. Tamam tamam. Daha çok yeni doğmuş dostlarım. Yani tahminen yarım saat falan oluyor. Ev... Senin dediğin doğru. O havluyu verse dur. Havluyu alayım mı? Tamam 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 ya. Hep çamur oldum arkadaş. Hayvan da çamur. Annesi bakın yalıyor. Ben de yardımcı oluyorum. Bunu buradan almamız lazım. Ama köpekler falan var. Dur ahıra götüreceğim bunu. Gel. Gel. Gel.
Çek çek. Hayır. Heh. Bismillah.
Bu taraftaki memeden de almadık. Neredesin?
Dostlarım şimdi memeyi emdirmeye çalışıyoruz. Çünkü yavru kendi ememedi. Emiyor herhalde.
Evet.
Ses geldi.
Hı hı.
Şu an emiyor. Bir dakika şöyle geçeyim. Bakayım alttan. Ana emiyor. Ana. Dostlarım biraz hala pis. Aa, çıktı memeden. Biraz önce de bayağı emdi de videoya çekmemiştik. Emiyor biraz. Tamam sen tut onu, denge yapsın. Güçsüz ya biraz. En azından bu can sütü oldu. İlk 6 saat içinde içmesi gerekiyor. Ye. Yeah. Like bıdık nasıl içiyor. Ye dostum bunu da kısa olarak çekeyim ki hani gösterelim diye. En azından yaşar hani ilk sütü emdi ya. Şu an doğal yani 1 saat oluyor.